Evet, severim.
Sen tostunu tam yediğin için ekmeğiyle beraber ben de sana sürpriz aldım.
Zibulunlu. Bu zibulunlu.
Heh, tamam, önemli değil.
Bu zibulunlu, içinde zibulun var bunun.
Jelibon mu var içinde?
Evet. O bizim kedi.
Sarı, evet, bizim kedimize benziyor. Bizim de kedimiz sarı.
Ama
Ama bu değil. Gel bakalım, suya basma.
hayır, suya basacağım.
Suya basma, çorapların ıslanır.
Suya basmak çok güzel baba. Çok güzel.
Ama şimdi çorapların ıslanır. Bak o terliklerin delik delik senin.
Ne?
Gel şu soldan geç. Yapraklardan bas bakalım. Hı.
Heh.
Ama dikkat et.
İşte. Suylardan.
Bak bir tane daha kedi var. Senden korkuyor sanki birazcık.
Hayır, ben büyüdüm. Aa, korkmadı.
Korkmadı, evet.
Evet. Korkmadı. Ben kenardan geçtim için.
Korkmadı değil mi? Evet.
Ben ona çok...
Sen onu rahatsız etmediğin için o da senden korkmadı.
Evet, korkmadı ben.
Ama bir daha gelişimizde kedilere mama getirelim, olur mu?
He evet, bizim yayımızda mama var zaten.
Evet, biraz mamamız var bizim.
Evet.
O mamadan getirelim.
Benim yayımda mama var zaten.
Hı hı.
Var benim yayımda mama baba.
Evet.
Ben onlara cebimden mama alacağım. Onları böyle böyle götüreceğim. Onlar yiyecekler.
Tamam.
Onlar mamayı çok severler baba.
Evet.
Arkadaşlar.
Sen kedileri seviyor musun?
Evet. Ben korkmam.
Bak kedi geliyor Pars. Bak sarı kedi senin için geldi. Ama sonra durdu.
Evet, o benden korkmadı. O sarı kedi de.
Evet, seni çok seviyorlar. Çünkü sen kedileri çok sevdiğin için sen ballıyla nasıl oynuyorsun evde?
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Dönerek oynuyorsunuz yatakta, değil mi?
Evet.
Sen onu oynatıyorsun sonra onun oyun.
Onun kardeşi vardı.
Evet, kardeşi gitti.
Evet. Motorla bulduk biz. Biz motorla bulduk.
Evet.
Beni evde bıraktın, sen buldun bensiz.
Hı hı.
Bensiz buldun onun arkadaşını.
Evet.
Hayır, kameranın şarjı bitecek.
Hayır, bitmez kameranın şarjı.
Hayır, biter biter.
Neden bitsin?
Mama yağıyor şu an, ondan biter dedim. Çeksene kamerayı.
<laughs>
Şarjı bitecek.